Don't stay awake for too long, don't go to bed.
Merhaba tarot sever arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, Tarot Rehberime. Bugün size burç burç as açılımı yapacağım. Yani Haziran ayında almamız gereken kararlar, yapmamız gereken eylemler, parasal durumumuz ne olacak, duygusal hayatımızda neler olacak diye bir video çekmek istedim. Burç burç çekeceğim. Bakalım Haziran ayında bizi neler bekliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin. Bu benim için motivasyon olacak. Ya da yapmamı istediğiniz bir açılım olursa lütfen bana yazın yorumlar kısmına. En azından bir sonraki videomu bu konuda çekebileyim ben. Şimdi başlayayım. Bakalım Haziran ayında bizleri neler bekliyor. Evet sevgili Aslan burçları, kolektifteki Aslan burçlarını genel olarak Haziran ayında neler bekliyor duygusal anlamda, maddi hayatlarında neler olacak, almaları gereken kararlar ne, atmaları gereken adımlar, yapmaları gereken eylemler ne diye kartlarıma kodladım ve Aslan burçlarını çokça bekletmeden hemen açılıma başlayayım. Bu da geldi. Aslan burçları zannediyorum aşk acısı çekiyor. Evet. Şimdi aslan burçlarının almaları gereken kararları kısmında şunu görüyorum. Daha önce çok büyük bir aşk acısı yaşadıkları bir ilişkileri olmuş. Tam tamamlanma enerjisindeyken onlardan bir şey gizlenmiş ve kendi içlerine dönecekler.
Almaları gereken kararlar kısmında şunu görüyorum. Yani şey diyor kartlar. Yani içinize dönün. Kendinizi içinden çıkamayacağınız bir halde karanlığın içinde hissediyorsunuz. Bir çıkış yolu bulamıyorsunuz. Ama içinizdeki ışıkla, o kaynakla tekrar çıkış yolu sağlayacaksınız diyor. Kartların uyarısı bu. Şimdi Aslan burçlarının yapmaları gereken eylemler kısmına baktığım zaman çok fazla sorumluluk almışlar geçtiğimiz dönemde. Önlerini göremeyecek hale gelmişler ve bir korku geliştirmişler. Yine duygusal hayatlarıyla ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu yaşadıkları şeylerin travmasıyla zannediyorum yola çıkamaz hale gelmişler, korku geliştirmişler. Bu da onlara bir, nasıl söyleyeyim, onları biraz karanlıkta korkuyla baş başa bırakmış. Ya da duygularından, şöyle söyleyebilirim, duygularından emin oldukları bir konuyla ve ilişkiyle alakalı yaşadıkları bir travmadan dolayı olabilir. Duygularından hala eminler fakat duygularıyla ve sezgileriyle hareket etmez, bunu kontrol edebilir bir konumda olacaklar. Yapmaları gereken kısmında yine duygularıyla ve iç dünyalarıyla ilgili şeyler çıkmış. Oturur vaziyette adım atma diyor. Yani eylem gözükmüyor. Şimdi maddi dünyalarına baktığım zaman geçmişte sıfırlanmışlar ya da şöyle de diyebiliriz. Çok düşünmeden, detaylara takılmadan, ince eleyip sık dokumadan iş hayatlarıyla ilgili bir adım atmışlar. Bu gayet heyecanlı başlamış fakat bir takım belki de karşılarında problemler vardı. Körü körüne belki adımlar attılar iş hayatlarıyla ilgili. Çok çevrelerindeki uyarıları dikkate almadan atmışlar bu adımları. Fakat şu anda şunu görüyorum. Çok çalışıp, çok çabalayıp, emek vererek bir para kazanma kapıları olacak. Gelecekte de bu paraya karşı bir bağımlılık geliştirecekler. Yani Haziran ayında para dünyalarında geçmişteki sıfırlanma enerjisini toparlayıp çok çalışıp çok çabalayarak bağımlılık geliştirerek belki başarıya ulaşabileceklerini düşünüyorum. Yani ben de negatif bir enerji ve his uyandırmadı bu. Şimdi duygusal hayatlarına baktığım zaman hani demiştim ya, almaları gereken kararlarda aşk acısı çekmişler. İç dünya, duygusal hayatlarında da iç dünyalarında da şöyle bir şey var. Kendilerinden bir şey saklanmış, kaçırılmış, gizlenmiş. Bu duygu var. Fakat kendilerini iyileşmeye alıyorlar ve güzel bir haberim var. Çok da böyle bekledikleri gibi bir teklif olmasa da güzel bir teklif alacaklar. Yani Nasıl söyleyeyim? Belki evlilik teklifi beklerlerken bir barış teklifi olacak. Yani ufak teklifler gelecek duygusal hayatlarıyla ve ilişkileriyle ilgili. Belki yeni bir ilişki bu. Çok duygularından emin olmadan, oturmadan, yani bekledikleri gibi bir teklif olmasa da onları Haziran ayında en azından yaralarını saracak güzel bir adım bekliyor diyebilirim. Bu kadar Aslan burçları. Geldik Başak burçlarına. Kolektifteki Başak burçlarını genel olarak Haziran ayında duygusal anlamda neler bekliyor? Duygusal dünyalarında neler olacak? Maddi olarak neler yaşayacaklar? Almaları gereken kararlar ne? Yapmaları gereken eylemler, atmaları gereken adımlar ne diye kartlarımı kodladım. Hemen Başak burçlarını da çok bekletmeden kartlarımı seçeyim. Biraz şöyle kaydıracağım. Evet sevgili Başak Burçları, Haziran ayında sizi neler bekliyor? Yani almanız gereken kararlar ne? Bir dakika ayarlayayım, böyle daha net göreceksiniz. Evet sevgili Başak Burçları, Haziran ayında almanız gereken kararlar kısmına baktığım zaman sanki daha önce aldığınız bir kararın uygulamasıyla ilgili maddi anlamda uygulamasıyla ilgili kartlar çıkmış. Daha önce aldığınız bir kararı uygulamanız gerekecek. Maddi anlamda bolluk, berekete, nasıl söyleyeyim, sağlam bir dünyaya giriş yapabilmeniz için bu kararı uygulamanız gerekecek. Hayal kırıklığını, yani çok şeyler isteyip birçok şeyi elde etmekle alakalı hayal kurduğunuz için belki başarısız olduğunuz bir konuda işle alakalı bahsediyorum, maddi dünyanızla alakalı bir karar vermeniz gerekiyor. Başak Burçlarının atması gereken adımlar kısmına baktığım zaman belki Koç döneminde verilmiş bir karar görüyorum. Pardon konuşamadım.
Duygusal dünyalarıyla ilgili, yani ilişkileriyle alakalı tam tamamlanma enerjisindeyken belki pandemi dolayısıyla ara verilmiş bir ilişki ya da alınan kararlar gerçekleşmemiş olabilir. Fakat aile kurma, ailelerin birbiriyle tanışması, belki sizin aile, partnerin ailesine kabul edilişle alakalı Haziran ayında adımlar atmanız gerekecek. Yapmanız gereken eylemler bunlar ve bunun sonucu da gayet güzel, tamamlanma enerjisi oldukça yoğun görüyorum. Dünyanıza baktığım zaman geçmişten gelen bir haberle, yani bir haberle çalıştığınız işte çok çalışarak, maddi somut olarak kendinizi yani bayağı bir çaba sarf ederek somutunuzu elde etmeyle ilgili, yani bunun nimetini ve karşılığını almanızla ilgili şeyler görüyorum. Yani Haziran ayında belki çok ara verdiğiniz bir işe, dönemediğiniz işe dönüp oldukça yoğun günler sizi bekliyor maddi anlamda, ama bunun karşılığını alacağınızı görüyorum. Belki bir ortaklık teklifi de olabilir. Öyle bir şey hissettim. Bir işle alakalı bir ortaklık, yani bana hissettirdiği bu açıkçası.
Evet, maddi anlamda.
Haziran ayında Başak Burçlarının duygusal hayatında neler olacak diye baktığım zaman geçmişte kendilerine ihanet etmiş, yani geçmişte kalmış bir ilişkiden bahsediyorum. Kendilerinden bir şeyler saklanmış ve bitmiş bir ilişkiden bahsediyorum. Bu ilişki tekrar hortlayacak. Daha doğrusu hortlayacak demeyeyim de, çünkü yapmaları gereken eylemde hali hazırda bir tamamlanma enerjisiyle var olan bir ilişki var. Bunun dışında geçmiş dönemden yani ex partnerin hortlaması diyebilirim. Herhalde Venüs gerilemesinin etkisiyle size bir teklifle tekrar gelecek. Fakat tavsiye etmem kabul etmenizi. Venüs gerilemesinde gelen Venüs gerilemesinde gider derler ya astrologlarımız. Ama şunu söylemem gerekiyor. Size bu teklifi ediyor ama partner, siz teklifi kabul etmezseniz hali hazırda başka alternatifleri de var. Ex'ten next olmaz demek istiyorum. Çünkü gerçekten ihanet enerjisiyle bitmiş bir ilişki. Sizden bir şeyler saklamış. Siz bence var olan ve tamamlanma enerjisine daha yakın ilişkinize devam edin diyorum nacizane. Başak Burçları Haziran ayı sizin için de birazcık sanki karışık. Evet, geldik terazi burçlarına. Kolektifteki terazi burçlarını genel olarak Haziran ayında duygusal dünyalarında neler bekliyor? Maddi hayatlarında ne tür gelişmeler olacak, neler olacak? Almaları gereken kararlar ne? Atmaları gereken adımlar ne? Yapmaları gereken eylemler ne diye kartlarımı kodladım. Terazi burçları için hemen açılımıma başlıyorum.
Evet sevgili teraziler, hemen kartlarınızı açıyorum. Evet sevgili teraziler. Şimdi Haziran ayında almanız gereken kararlara baktığım zaman size bir eylemle gelen ve şöyle söyleyeyim, haksızlık yaparak sizi mağlup etmiş biriyle ilgili bir haberleşme görüyorum. Böyle peş peşe hızlı hızlı haberler, hızlı hızlı olaylar görüyorum. Almanız gereken kararlarda size daha önce haksızlık yapmış, bir eylemle gelmiş birini görüyorum. Bu nedir diye, şu haberleşme neyle alakalı diye. Evet, bu iş konusuyla alakalı. Demek ki şöyle, size bir teklif gelmiş, hali hazırda çalışmakta olduğunuz, geçmişten gelen bir teklifle çalışmakta olduğunuz yerde patronlarınız ya da çalışma arkadaşlarınız sizin kolunuzu kanadınızı kırmış. Yani size haksızlık yaparak bir zafer kazanmışlar. Ve bu tekrar gündeme gelebilir ve bu konuyla alakalı hızlı hızlı bir haberleşme ağı Haziran döneminde görüyorum. Ve bir tekrar bir araya gelme olabilir. Belki ikna, el işçiliğiyle ilgilenenler de olabilir daha çok bu işle alakalı olarak söylüyorum. Bir beğendirme, yani ikna etme, bir anlaşma hissediyorum. Bununla ilgili belki tekrar başlayıp başlamamakla ilgili bir karar vermeniz gerekecek. Yapmanız gereken eylemler kısmına baktığım zaman çok böyle sağlam başlamış bir ilişki ve sağlam bir partner görüyorum. Bununla alakalı olarak yakın dönemde belki bir mutsuzluk, Bir bezmişlik, yani hayattan zevk alamama hali, yine bunu pandemiye yoracağım maalesef. Öyle bir dönem geçirmişsiniz ama bu gerçekten sağlam partnerle bir tamamlanma enerjisi, mutlu bir yuva, hatta net diyorum, bu kartın başka bir anlamı yok. Evlilikle ilgili bir adım atmanız gerekiyor. Yapmanız gereken eylemler kısmında çıkmış. Çok güzel çıkmış. Şimdi para kısmına geldiğim zaman maddi hayatınızla ilgili daha önce aldığınız bir kararı uygulayacaksınız. Maddi dünyanızla ilgili. Fakat sezgilerinizle hareket etmeyin diye bir uyarıda bulunmak istiyorum size. Çünkü buradaki kart sezgilerini kupasına saklamış, belli etmiyor ama çok sezgileriyle, duygularıyla hareket eden bir kartı kişiyi verir bize. Eğer duygularınızla hareket etmezseniz maddi anlamda bir zenginlik, bolluk, sağlamlık demeyeyim de bolluk, bereketli bir döneme maddi anlamda geçeceksiniz diye müjdeyi verebilirim size sevgili teraziler. Şimdi evet sevgili teraziler, duygusal dünyanıza baktığım zaman çok mücadele verdiğinizi geçmişte, belki ilişkinizle ilgili mücadele verdiğinizi, zihin çatışmaları yaşadığınızı, belki aynı fikirde olmadığınızı, zıtlaşmalar yaşadığınızı ama bunun sonunda muradınıza ereceğinizi, belki de <laughs> çocuk sahibi olmak için bir girişimde bile bulunabilirsiniz. Yani teraziler için çok güzel çıktı. Zaten atmanız gereken adımlar kısmında evlilik kartı verdi ya bize. Bu da bunu destekler durumda. Belki ufak tefek, yani çok ciddiye almadım ben güneş kartı çıktığı için. Ufak tefek şeyler sizden saklanabilir, kaçırılabilir. Bunları öğrenebilirsiniz. Ama çok kötü bir enerji hissetmedim. Çok ciddi şeyler olduğunu düşünmüyorum. Belki tatlı yalanlar, sizin arkanızdan ufak tefek bir şeyler kaçırılmak olabilir. Ama dediğim gibi evlilik kartı çıktı. Para kısmınızda İmparatoriçe kartı çıktı. Bence güzel bir ay sizi bekliyor sevgili teraziler. Evet sevgili akrep burçları, hemen kartlarımı kodlayayım. Kolektifteki akrep burçlarını Haziran ayında genel olarak neler bekliyor? Şöyle söyleyeyim, duygusal hayatlarında neler olacak? İç dünyalarında, maddi hayatlarında neler gerçekleşecek? Maddi durumları nasıl olacak? Almaları gereken kararlar ne? Atmaları gereken adımlar, yapmaları gereken eylemler ne diye kartlarımı kodladım ve as açılımıma başlıyorum. Bakalım akrep burçlarını Haziran ayında ne tür enerjiler bekliyor? Bu da geldi, gelmek istedi.
Evet sevgili akrep burçları, Haziran ayında yapmanız gereken eylemler, atmanız gereken adımlar kısmına baktığım zaman geçmişte kendinizi böyle bloke ettiğiniz, zihinsel olarak bir çıkış yolu bulamadığınız, önünüzü göremediğiniz, çıkmazda hissettiğiniz bir dönem olmuş. Daha sonra bir dönüşüm yaşamışsınız ve tertemiz bir, yani bir hesaplaşmayla daha doğrusu tertemiz bir sayfa açıp bu durumdan çıkmaya çalışmışsınız. Belki de çıkabildiniz. Fakat şunu görüyorum, oldukça yorgun olduğunuz bir konuyla alakalı bu ama tekrar savaşabilirim modundasınız. Bakayım bu neyle alakalı bu yorgunluk? Evet, duygusal hayatınız ve depresyon yaşadığınız bir ilişkiyle alakalı bir durum bu. Dediğim gibi muhakeme kartı çıkmış. Tertemiz bir sayfa açacaksınız. Yorgunsunuz, ayaktasınız ama tekrar savaşabilirim gücündesiniz. Şimdi maddi dünyanızda neler olacak diye baktığım zaman şunu görüyorum. Oldukça maddi anlamda güçlü olduğunuz geçmişte bir dönem olmuş. Bolluk, bereketli içerisinde güçlü olduğunuz, kuvvetli olduğunuz bir dönem olmuş. Şu anda ise yani görüş açınız açılmış. Belki de yeni bir dünyanın kapılarını açacaksınız. Hali hazırda mevcut olan işinizin yanında belki bir başka şey deneyimleyeceksiniz. Onu görüyorum. Çünkü mevcut işinizle ilgili bir bıkkınlık söz konusu. Bir hani bezmişlik, artık yani sıkılmışlık söz konusu. Hissettiğim bu. Belki bununla ilgili maddi anlamda bir karar verip yeni bir dünyanın kapılarını açabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, duygusal dünyanıza baktığım zaman mecburi sürüklenerek, mecburi belki maddi bağımlılıktan dolayı devam eden, maddi bağımlılık demeyeyim de mecburiyetten dolayı devam eden, ite kaka devam eden ilişkilerin ya da birlikteliklerin, belki evliliklerin bitmesiyle ilgili bir enerji hissettirdi bana. Bu ilişkiler zaten hali hazırda bitirilmeye niyetlenmiş ve adli olarak bitmesi gereken ilişkiler bitecek.
Bu duygusal hayatınızda belki daha böyle dişillerin daha eril, daha hayat içerisinde kendilerini organizatör olarak geliştirebilecekleri, daha çok ortaya koyabilecekleri bir dönemin başlamasına neden olacak. Yani terazi burçlarında dişillerin. Ben bunu hissediyorum. Bana hissettirdikleri duygusal hayatlarıyla ilgili konu bu. Dediğim gibi daha çok herhalde bu ilişkinin atması gereken adımlar kısmında da muhakeme kartı çıktı. Bu demek oluyor ki bize gerçekten bir mahkemeyi veriyor. Bir evliliğin bitmesi anlamında Haziran ayındaki gündemleri daha çok akreplerin zannediyorum bu. Arkadaşlar size burç burç as açılımı yaptım. Haziran ayında sizi neler bekliyor diye. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmamı istediğiniz herhangi bir açılım varsa, ex partner, ilişki, iş açılımı lütfen yorumlara yazın. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.